Ve konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Cemalettin Başsoy Beyefendi arz ediyorum.
Sayın Valim, çok kıymetli protokol, değerli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Karaağaç Pîr-i Sâmi Kur'an Kursu ve İlim Merkezi'nin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Valim, bu mekanın şahsım için ayrı bir önemi var. 1973-74 yıllarında bir tane İmam Hatip Lisesi vardı. Bir de İmam Hatip Ortaokulu vardı. İmam Hatip'in lise kısmını ben burada okudum. Ve o dönemdeki imkanlar ölçüsünde dört dörtlük eğitim veren bir İmam Hatip'ti. O dönemde aldığımız eğitimle kendimizi yetiştirdik diyebilirim. Biraz evvel konuşmacılar dünyevi ve uhrevi ilimlerin birlikte yürümesi gerektiğini söylediler. Doğrudur. Biz o dönemde lisede hem mesleki derslerin hem de diğer derslerin çok önemli olarak, ağırlıklı olarak eğitimini aldık. Matematik, geometri, fizik, Kur'an, siyer, tefsir, hepsinin eğitimini aldık. Ve tek taraflı yetişmedik. O dönemdeki arkadaşlarımızın hepsi gerçekten devlette belli yerlere geldiler. Bugün de inanıyoruz ki gerçekten Kur'an kursları sadece Kur'an eğitimi değil, dünyevi eğitimleri de mutlak surette çocuklarımıza vermeleri gerekiyor. Hafızlık ayrı bir konudur. Onun da ayrıca yetiştirilmesi ve topluma kazandırılması gerekiyor. Eğitim ülkemiz için en önemli meselelerden bir tanesi. Eğitimini tamamlamayan, dünyevi ve ahiret ilimlerini tamamlamayan devletler maalesef farklı mecralara kayabiliyorlar. O nedenle son zamanlarda İmam Hatip Okulu'na verilen ağırlık Gelecekte bu ülkenin çok iyi, sağlam karakterli, ahlaklı, düzgün, vatanını, milletini seven, bayrağını seven ve bu uğurda canını verecek nesillerin yetiştirilmesine sebep olacaktır. Sayın Müftümüzü huzurlarınızda kutluyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Gerçekten geldiği günden beri bu tip yuvaların, ilim yuvalarının oluşması için cansiperhane gayret ediyor. Biz de belediye olarak elimizden gelen tüm desteği vermeye çalışıyoruz. Bundan sonra da vereceğiz. Belediye olarak camilere, ibadethanelerine, Kur'an kurslarına her türlü desteği imkanlarımız ölçüsünde veriyoruz. Vermeye devam edeceğiz. Bu şehri birlik beraberlik içerisinde, huzur içerisinde gelecek nesillerimize hazırlamak hepimizin görevi. Bugün hepimiz bir sorumluluk almışız. Herkes bulunduğu makamda bugün, yarın ve ahirette de bunun hesabını verecek. Gecemizi gündüzümüze katıp önce Erzincan, sonra Türkiye deyip cansiperhane çalışmamız gerekiyor. Bu Kur'an kursunun açılmasına vesile olan, temelinin atılmasına emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bundan sonra buraya destek verecek zengin, fakir bütün hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Kısa sürede bitmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyor, saygılar sunuyorum.
Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber. Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Bismillah, Allahu Ekber.
Ben de çapasını attım. Şimdi sağlam yapalım. Nasip olur.